Evet arkadaşlar, part 3'ten devam. Hafif bir lavabo molası yaptım az önce de. Geldim, gelene kadar 9 tane pişmiş. Az önce zombiye ölmüştük. Sonra elmas falan bulmuştuk. Öyle. Bir yandan arkadan videoya bakarak geldim ölünce zaten buraya. Kıyafetim çok güzel ya. Hop hop. Sadece bir kask kaldı. Kaskı da yapabilirim. Ama ilk önce ben ne yapacağım diye sorarsanız arkadaşlar. Ya ikide bir odunum bitiyor, sinirden ölürüm şimdi. Şükürler olsun ki şunları almıştım köyden. Yoksa toplamak için şimdi geri çıkacaktım. Acaba şöyle bir şey yapsam mı? Yok, bunu harcamayacağım. Da bir tane daha bekleyeyim, kaskımı yapayım. Ama bunu şimdi böyle boş şeylere harcamamam lazım. Çok boş eşyam var. Mesela boş eşyalarımı atmak için harcayayım. Demir kazmamı. Hop hop hop. Şu zaten dayanıksız. Bu zaten en başta. Bir tane var. Hiçbir şey yapamam. Demirden yaparız. Şimdi şöyle güzel. Tamam. Hem bir tanecik böyle hem de bir tanecik böyle yaptıktan sonra bunu böyle atabiliriz. Ben niye yatak aldım hiç bilmiyorum ama. Aa dur. Daha derinlere gitmeden kendime bir su kovası alsam iyi olur.
Daha derinlere gitmeden diyorum, daha yükseklere çıkıyor bu yol. Al işte. Gelin lan. Gelin lan artık zombiler. En çok Creeper'lardan nefret ediyordum. Artık bir arkadaşınız sağ olsun. Artık daha çok zombilerden nefret ediyorum. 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 Ya da yok ya, Creeper'lardan daha çok nefret ediyorum. Ulan yine canımı azalttılar. Yine azalttılar. Yine azalttılar. Geri yukarı çıkacağız. Allah, kim verdi lan hasar bana? Ha, altımda şey varmış. Nereden gelmiştim ben ya? Spider-Man gibi tırmandım yemin. Gel lan gel. Gel lan. Gel. Benim yine acıkmışım yemin ederim. Bu ne ya? Aha orada şey var. Trenli ya, raylı yer. Manşet ha. Benim şuradan kömür nerede? Kömür almam gerek. Arkamdan bir creeper gelip şu kömürleri patlatsa ben de alsam çok iyi olacak da işte. Kömürler direkt düşmüyor ki, birkaç tanesi yok oluyor arada. Bu son part arkadaşlar. Köye ışınlanıp bırakacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Zaten ben günde hep en az 2, en çok 5 tane video yüklerim. Ne kadar boş bu zamanım varsa işte. Uy. Yok, bunu elmas şeyle almayacağım. Şey maden o şeyi yaparız, fırını. Ya gitti aşağı değil mi o?
Ne kadar büyük bura? Bura kadar büyük mü? Olmadığını düşünüyorum ve daha çok derinlere inmek için gidiyorum. Sözde su alacaktık. Gel, gel kardeş. Gel kardeş. Gel kardeş. Gel kardeş. O oradan da geliyor. Ulan sen hayırdır lan? Sen de arkadan ne vuruyorsun lan? Ne vuruyorsun lan arkadan? Sinirlendim yemin ederim. Elmas yok mu abiciğim? Daha yeni demir set olduk ama. Arkamda. Aha şuradan biraz odun almam lazım. Hava akşam olmuş. Arkadan vurdu. Arkadan vurdu. Oğlum ilk seni geberteceğim lan. Ha arkadaş herkes mi bana dalar ya? Yemin ederim bıktım, herkes mi bana dalar ya? Kaç canavar daldı gördünüz değil mi arkadaşlar? Ben bundan bahsediyorum işte, ben bundan nefret ediyorum. Tek kişi kaç kişi dalıyorsunuz? Lan? Ölünce gidiyor mu? Üf, İlla yürüyerek gideceksin veya ışınlan şey yapacaksın diyor. Yok yemin ederim bu ne biçim köyse. Pardon, bu ne biçim taktikse, ölünce gidiyorsa ne anlamı var köyün şeyini almak? Yeniden canlanma noktası olarak ayarlandı inşallah. Şimdi son kez gidiyorum. Ölünce video gerçekten bitecek. De bir dakika. Ne oldu? Yeniden canlanma noktası alındı. Tamam. Allah'tan çok uzak değil, şükürler olsun. Videonun 9 dakikası demir, ölmek, yani demir, madende demir bulmak, ölmek, sinirlenmekle geçti. Ve zombiler. O zombi arkamdan vurmasa ben yukarı doğru çıkacaktım. Örümceği öldürünce de kaçacaktım da işte. O zombi var ya, o zombi. O zombinin lan. Aa dur.
Ehem. Tamam. Şimdi geri gidebiliriz. Tamam. Şuradan giriyorduk. Bu sefer diğer tarafından girdik. Aynı yer. Oha. Bura iyice şey dolmuş. Dur ben o zombiyi öldüreceğim. Nerede o zombi? Zombi neredesin lan? Çık lan ortaya. Burada bir zombi olacaktı kardeşler. Sizle ayrı görüşeceğiz de. Ölmüş. Tamam. Ben şöyle şu tarafa gideceğim ve şöyle güvenli bir nokta seçip oraya yeniden şey yapma seçeceğim ki artık direkt madene ışınlanabileyim. Madenin girişi nerede? O madenin girişini kaybettik. Heh, şuradandı. Şuradan geliyorduk değil mi? Tamam. Buraya F3C yapıyorum. Bu. O neydi lan? 10 dakika geçti bak. Şöyle derinliklere gidiyorum. Oy, burada elmas var. Ama hile sayılır, bu olmaz. Çünkü uçarak geldim. Uçarak geldiğim için hile sayılır o. Şu da hile sayılır. Bunları görmedik sayıyoruz. Bir de aramadım diye üzülürüm, yok edeyim en azından. Ahem. Şunları alabilirsem alırım. Şurada creeper var. Şöyle hızlı alabilmek için lazım. Hayır. Hayır. Oh, gidiyordu az kalsın. <clears throat> Aha elmas. Aha! Ben seni okun. Patlatın. Patlatın. Helal size. Oy bura. Maşallah. Allah'ım bura niye bu kadar canavar dolu? Dur aman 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 aman. Ben seni anladım. Aman aman aman. Ben hiç o şeylere girmeyeyim. Şuradaki elmasları alacağım. Bir elmas göğüslük yaptım mı yeter valla. Neredeydi elmas? Ha.
Evet arkadaşlar, 13 dakika olmuş. Bence bugünlük bu kadar yeter. Biz bir ölelim, evimize gidelim. Ama ben bunlara ölmek istemiyorum. Örümceğe falan ölürüm. Ben bunlara ölmem. Bak bu oyunda neye ölürsem sinirli. Oo, burada sessiz olmamız lazım. Zombiye, Creeper'a, şeye, iskelete. Çünkü bunlara hiç sevmiyorum bunları. Ve oradaki elması da almadan ölmem. Şuradan blok almak için elim, parmağım blok tuşa, hayır. Oo eyvallah. Burada da elmas varmış. Şöyle yaptım ya arkadaşlar. Böyle yapabilmek için parmağım 2 metre uzatmam gerekti. Burayı da izlerimizi bırakalım da. Şuraya bir gidip XP'yi kasmak istiyorum. Merhaba kimse ananı. Bura nere la? Hayır. Burada bir şey değil mi? Kesin direkt vardı. Vardın doğdu deme bana. Ahem. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar yeter. Ben eve ışınlanıp bitireyim. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.